Annene doğru bak.
Kendi köpürtsün İrfan, ver fırçayı.
Ve al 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 şimdi.
Fırçayı su- suratına köpürt.
Hı.
Yanaklarını.
Ağzını kapat böyle yap. Böyle yapalım. Böyle yap. Tamam mı? Kapat. Hı. Şimdi şimdi yanaklarına doğru böyle. Yanaklarına doğru. Yanaklarına doğru. Buralara, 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 buralara Ediz. Hı. Ama dudaklarını kapat. Böyle yap. Benim gibi yap. Bak bak. Hı, hı, hı yap. Hı, hı. Şu yanaklarına da. Çenenin altına da. Çenenin altına da. Evet. Buralara da birazcık. Bak buralara. Buralar sabunlanmamış. Hmm. Şuraya da, şuraya da, bu tarafa da. Evet. Evet. Buralara da. Şimdi evet. Bıyıklara da bak. Burası da bıyıklar ya. Buralara da böyle. Hmm. Evet. Tamam mı? Şimdi dudaklarımızı silelim böyle. Tamam mı? Hmm. Tamam mı? Hmm. Ben de sileyim. Tamam mı? <laughs> Hadi şimdi şimdi jiletle sakallarımızı alacağız. Tamam mı? Dur. Şunu açalım. Bunu yerine koyalım. Evet, bunu da açalım. Sonra bak Ediz. Önce ben yapacağım, sonra sana yaptıracağım. Tamam mı? Evet Ediz. Şimdi şimdi seninkini alacağız.
Kan kan.
Kendi ama ama kanatabilirsin kendi.
Yok bak yok.
Kanatabilirsin. Heh, yavaş yavaş. Tamam. Heh. Birazcık da böyle. Böyle. Dur. Yan tarafı dön. Tamam. <laughs> Dur. Dur dur bak. Ha, dur. Bunu yıkayalım şimdi Ediz. Hmm. Yıkayalım. Dur. Böyle dön ama dön bu tarafı. Bunları böyle, böyle, böyle.
Gerçek tıraş yapıyoruz. Gerçek tıraş yapıyoruz.
Kendisi de yapsın.
Hı. Ama böyle sürme bak. Böyle yapma.
O öbür tarafıyla, öbür tarafıyla.
Şöyle.
Çevir öbür tarafını, çevir.
Ha, ha, ha.
Ha, o tarafıyla yapacaksın.
O tarafıyla. Hayır şöyle.
O tarafı değil, şu tarafıyla.
Şöyle. Şöyle yap.
Evet.
Ha. Böyle yap.
Hadi yap, böyle tarafıyla.
Hadi yap şimdi. Böyle yap. Çevirme öyle. Böyle yap.
Hı. Hadi yap bakalım nasıl yapıyorsun?
Hı. Hı. Evet yapıyor bak, gördün mü? Hmm. Hı. Yıkayalım. Bir dakika. Yıkayalım Ediz. Hı. Ters. Sen öyle öyle tutacaksın. Heh. Evet. Çok güzel oluyor Ediz ya. Ha? Dur kendin kendin yap. Ha. Tamam. Akıt akıt şeyini. Tamam. Devam. Ay öyle değil. Şöyle ters.
Öbür tarafıyla, evet.
Heh, heh. Tamam. Tamam. Oraları da. Buraları da. Buraları da. Buraları da. Oo, çok güzel tıraş oluyor ya. Evet. Akıt sabununu. Akıt sabununu. Tamam. Ters çevir, ters çevir. Heh. Ters çevir. Evet. Çok güzel tıraş oluyor benim oğlum ya. Evet. Şimdi, şimdi yan tarafları. Hayır öyle değil. Şöyle. Şuraları. Buraları nasıl alacaksın? Heh.
Hı.
Çeneyi de al. Çeneyi de doğru. Çeneni de. Ha, yan tarafları da şöyle. Tarafları. Ha. Allah'ım. Evet. Dur. Evet. Al, çevirin bunu. Bu tarafa. Heh. Ediz. Heh, tamam. Şimdi bura, birazcık da bu tarafa, bu tarafa. Birazcık da bu tarafa. Hayır öyle değil. Çevir. Hı. Şimdi burası, şurası, şurası. Hı. Aşağı doğru. Hayır, birazcık daha yap, birazcık daha yap. Heh. Hı. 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 Şimdi burayı da yapalım, bitsin ondan sonra. Dur. Ters çevir.
Neden ama sabun kağıdı da.
Sabunu sabunu yıkayacağız sonra. Hı. Tamam. Bu tarafı da, bu tarafı da. Dur, dur yok. Şöyle. Ha. Ha. Bak. Çeneni de alalım. Tamam mı? Hadi bir daha yıka. Yıka. Şimdi çenenin altını da alacağız. Bir dakika. Kaldır kafanı. Kaldır kafanı. Kaldır kafanı. Bak. Çenenin altı kalmış. Bu tarafı da şöyle. Oo, çok güzel oldu Ediz. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Yıkayacağız. Yıkayacağız yüzümüzü. Dur. Bu dursun.
Yok hayır.
Ha, onu da mı yıkayacaksın? Tamam, onu da yıkayabilirsin. Yıka, kendi ellerine yıka. Kendi eline yıka.
Hı. Tamam. Böyle yapalım. Hı. Şimdi yüzümüzü yıkayacağız. Yüzümüzü. Kendi ellerinle yüzünü yıka. Dur biraz daha bu tarafa getirelim. Hadi. Ellerine yıka yüzünü.
Ben bunu taktım.
Ha?